Öğrencilere para yardımı başladı, I B A N A üç bin beş yüz yetmiş T L yatacak. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numara ile başvuru yapabilirsiniz. Öğrencilere üç bin beş yüz yetmiş T L veriliyor. Hemen başvuru yapın. Ülkemizde ihtiyaç sahibi ailelere yönelik düzenlenen Sosyal ve Ekonomik Destek, S E D, programı, çocukların eğitimine destek amacıyla her ay düzenli olarak yapılan bir yardım programı olarak öne çıkıyor. Destek ödemelerinin başvuruları ise hala devam ediyor. Peki, S E D yardımı nasıl alınır? İşte, S E D destek ödemesi e-Devlet başvuru ekranı. S E D yardımı, ihtiyaç sahibi ailelere ekonomik destek sağlayarak çocukların bakımı ve eğitimine katkıda bulunmayı hedefliyor. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine verilen bu yardımdan binlerce kişi faydalanıyor. İşte, S E D destek programı başvuru şartları. Ödemeler yükseldi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, ihtiyaç sahibi ailelere çocuklarının okul ve diğer masraflarını karşılamaları için ödenen Sosyal ve Ekonomik Destek, S E D, miktarının memur maaşlarına yapılan yüzde on yedi virgül elli beş zam oranında artırıldığını açıklamıştı. Bu kapsamda daha önce üç bin otuz sekiz lira ödeme alan bir aile, yeni zam oranıyla birlikte üç bin beş yüz yetmiş bir lira ödeme almaya hak kazanacak. Başvuru şartları neler? Haklarında bakım tedbiri kararı verilerek sosyal hizmet kuruluşlarında bakılan ve desteklendikleri takdirde ailesi veya yakınları yanına verilebilecek çocuklar. Ekonomik yoksunluk nedeniyle, desteklenmedikleri takdirde korunmaya muhtaç duruma düşecek olanlardan haklarında bakım tedbiri kararı alınmaksızın sosyal ve ekonomik destek hizmetinden yararlandırılarak ailesi veya yakınları tarafından bakılabilecek çocuklar. Bakım tedbir kararlı iken yaş sınırlarını tamamlamaları nedeniyle, sosyal hizmet kuruluşlarından veya koruyucu aile yanından ayrılanlardan iş ve meslek edinme kursuna veya eğitimlerine devam eden veya bir iş ve meslek sahibi olamayıp desteklenmedikleri takdirde muhtaç duruma düşecek olan gençler. Olağanüstü bir felaket, tabii afet, hastalık veya kaza geçirerek belirli bir süre kendisinin ve geçindirmekle yükümlü bulunduğu aile fertlerinin temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olanlar ile hayati tehlike arz eden ve ameliyat gerektiren durumlarla karşılaşan veya vefat eden kişilerin çocukları.